N T V Spor. Galatasaray, Bundesliga'nın demirbaşını istiyor. Almanya birinci Futbol Ligi'nde, Bundesliga, küme düşen Hertha Berlin'in orta saha oyuncusu Suat Serdar'ın Galatasaray'ın transfer gündeminde olduğu iddia edildi. Hertha küme düştü, Suat Serdar'ın talipleri arttı. Kicker'in haberine göre, Hertha Berlin, Bundesliga'da bu sezon küme düştü ancak Alman takımının Türk asıllı futbolcusu Suat Serdar bu lige yeniden yükselebilir. Çünkü yirmi altı yaşındaki futbolcuyla altyapısından yetiştiği Mainz sıfır beş ilgileniyor. Sarı Daire Galatasaray haberleri Kırmızı Daire. Suat Serdar'ı Galatasaray'da istiyor. Haberde gurbetçi futbolcuyu transfer listesinde tutan tek takımın Mainz olmadığı vurgulanırken, Spor Toto Süper Lig'de bu sezon şampiyonluğa ulaşan Galatasaray'ın da Suat'ı istediği ileri sürüldü. Bonservisine toplam on dokuz milyon euro ödendi. Hertha Berlin ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan Suat Serdar, iki bin yirmi birde sekiz milyon euro bonservis bedeliyle Schalke'den transfer edilmişti. Schalke ise Suat'ı iki bin on sekiz yılında Mainz'dan on bir milyon euro bedelle kadrosuna katmıştı. Bundesliga'da sadece iki maç kaçırdı. Bu sezon Bundesliga'daki otuz dört haftalık maratonda otuz iki maça çıkan Suat Serdar, dört gol atarken, iki kez de asist yaptı. Almanya Ligi haberleri. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.